Telefonu alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hayırlı sahurlar.
Hayırlı sahurlar efendim. Buyurun.
Ee, hocam bir sorum olacak ama e, şöyle bir soru.
Dinliyorum.
E, ben geçen gün e, orucumu bozdum, yani bile isteye bozdum. Ve vicdan olarak kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Aslında ne yapmam gerektiğini biliyorum. altmış bir gün oruç tutmam gerektiğini.
Evet.
E, ama bunu da yapabileceğimi düşünmüyorum. Yani yapamayacağım eminim. Ee, bir takım araştırmalar yaptım. Ee, şöyle söylüyor. Ee, altmış gün e, biri, birini doyurmak ya da e, altmış kişiyi bir günde doyurmak. Yani hangisi doğru bilgi, hangisi yanlış bilgi bilmediğim için, vicdanen de rahatsız hissettiğim için en doğru bilgiyi sizden alacağımı düşünerek bu soruyu sormak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Şimdi bu e, oruçta bile bilenin ölçüsü şu. Sağlığınızla ilgili bir problem yok. Zorlanmış, zorlamış bir şey yok.
Hayır, çok şükür.
Sizi ikrah edecek, zorla bunu bozacaksın diye mecbur kılan bir şey yok. Ee, siz zevkinizden, keyfinizden bozarsanız orucu ya da zevk alınacak, keyif alınacak bir şekilde orucunuzu bozarsanız, bile bile kasıtlı, amden denir buna, kasıtlı bozmak. O zaman bir gün kaza, altmış günde peş peşe oruç tutmak zorundasınız. Cezası bu. Buna gücüm yetmiyor diyorsunuz. Bunu yapamam. Gerçekten yapamayacaksanız. Gerçekten yapamayacaksınız. Yapacaksanız bunu tutacaksınız. Ama gerçekten yapamayacaksınız. Evet doğru. O zaman fidyesini vereceksiniz. altmış tane oruç var orada. Onun fidyesini vereceksiniz. O da e, bir kişiye de peş peşe olabilir, arka arkaya. altmış kişi ayrı ayrı kişilere fidye verebilirsiniz. Fidyeyi dağıtabilirsiniz. Başka bir şey yok. Buna da gücü yetmezse hiçbir kimsenin bir sağ hurmayı, yani şöyle işte yaklaşık e, diye Peygamber Efendimizin sünnet seniyesinde görüyoruz. Siz artık Allah'la baş başasınız. Siz durumu biliyorsunuz. Kararı kendiniz vereceksiniz.
Anladım hocam. Zaten vicdanen çok fazla rahatsız olduğum için yayına bağlanmak istedim. En doğru bilgiyi sizden alacağımı düşündüğüm için.
Gel.
Bir sorum daha olacak rahatsız etmezsem eğer.
Buyurun.
Ee, hocam zamanında yapmış olduğum ister istemez e, gıybetler oldu. Ve e, helallik alamayacağım. Şu anda görüşmediğim insanlar var. Yani gıybetini yapmış olduğum ister istemez gaflete kapılıp. Ee, yani şu anda helallik kesinlikle isteyemeyeceğimi düşünüyorum. Çünkü görüşmüyorum birçoğuyla.
Evet.
Bunun için ne yapmalıyım? Yani bu da benim vicdanımı çok fazla rahatsız ediyor açıkçası.
Yani hayatta olan insanlar varken siz de onların hakkına e, efendim girmişken burada ne yapacağım diye bana sormanız, ben size ne yapacağım? Günahınızı affettim diyemem papaz gibi, haşa. Siz ancak gidip onunla helalleşeceksiniz. Maddi bir kayıpları varsa telafi edeceksin. Ve borç e, aldığında ödemediysen ödeyeceksin. Helalleşeceksin bacım. Ben onlarla yüz yüze gelemem diyorsun. Bu mazeret değil. Yani mutlaka e, kendi nefsini ayaklarının altına alacaksın. Diyeceksin ben hatalıyım. Sizden özür diliyorum. Hak, ben onlara da gelmeyeyim hocam. Benim günahım affolsun. Onu Allah bilir. Ben onu bilemem. Öyle bir yol yok.
Anladım hocam.
Yani mutlaka helalleşeceksin kardeşim.
Mutlaka, mutlaka helalleşmem gerekiyor yani birebir.
Tabii, tabii. Ahirete bırakma. Ahirete bırakırsan zor. Orada daha zor işin. Orada kime gideceksin? Orada yok ki.
Anladım hocam.
Allah yardımcın olsun.
Vicdan olarak bu beni şu anda e, rahatsız ediyor ama demek ki yapacak olduğum bir şey yok.
Günah, günahını, günahını bilmek marifettir.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
İnşallah onun karşılığında gerekeni yaparsın ve o günahlardan kurtulursun. Allah'a emanet ol. Orduya selam olsun.
Sağ olun hocam.
Evet.
Ali.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.